Kayak yapanları eleştirenleri, kıyak yapanları eleştirirken de görmek istiyoruz diyorsunuz. Bu Sayın İmamoğlu'nun kayak tatilinin ardından ortaya çıkan tartışmalarda Sayın İmamoğlu'nun savunduğunuz sözler. Ne var ki? Geçmişte sizin adınızla bir yolsuzluk soruşturmasına geçmiş efendim ve bu sebeple üniversiteyle ilişkiniz kesilmiş. Hemen detayları paylaşacağım. Cevabı size bırakacağım. Usulsüz işleme imza atmak suçundan da disiplin cezası almışsınız bilgilere göre. İhale yolsuzluğu soruşturmasına rağmen Rektör Profesör Doktor Şerafettin Can da tarafından yeniden göreve başlatılmanın sonrasında 23 CHP'li vekil Mustafa Kemal Üniversitesi hakkında Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na 5 Kasım 2008'de bir araştırma önergesi sunmuş. İddialar ve bilgiler bu yönde. Bu bilgiler ışığında soru gelsin. Başkan Savaş, kıyak yapmayı seven biri mi?
Ne kıyak yapmayı bilirim ne kayak yapmayı bilirim. İkisini de hiç hayatımda yapmadım. Ben kurucu başhekim muaviniyim. O zaman 3 tane KBB koltuğu alınmıştı. Biz yeni tıp fakültesi kurarken hiç dışarıda bekleme salonlarında ikili üçlü koltuk yoktu. Bizim kurucu dekanımız koltuklardan, KBB koltuklarından bir tanesini verdi. Onun yerine 23 tane ikili üçlü koltuk aldı. Daha sonra rektörlüğü kazanmasına rağmen 4. sıradaki rektör adayını atayan YÖK Başkanı bizim kurucu dekanımızı geri üniversitesine, Çukurova Üniversitesi'ne gönderdi. Ben orada başhekim muavini olarak hizmete devam ettim. Şimdi yardımcı doçentlerde 2 yılda bir sizin süreniz uzatılır veya uzatılmaz. Uzatılmasını önlemek için o zaman yapı çok değişikti üniversitenin yapısı. Dışarıdan gelen tıp fakültesi kurucularını istemiyorlardı. Bizim bu şeyi ispat etmemize rağmen KBB koltuğuyla değişen 23 ikili üçlü koltuğu ispat etmemize rağmen o güne denk getirip bana ceza verdiler. Ceza verip sözleşmemi uzatmadılar. Ben YÖK'ten de döndüm. Bölge İdare Mahkemesi'nde de Danıştay'da da. Bütün mahkemelerden döndüm, geldim. Masum olmazsaydım döner miydim? Bir tıp fakültesindeki bir öğretim üyesi bir KBB koltuğuna kalır mı yani? Ben 14 yıldır belediye başkanıyım ve Hatay'ın en büyük belediye başkanıyım. Bugüne kadar bir tane şaibem yok. Bunu sırf bizim KBB koltuğu bahanesi, sırf tıp fakültesini kurmamızı önlemek için yapılan bir olaydı. Ben bütün mahkemelerden ve YÖK'ten dönerek geldim ve o üniversiteyi yönettim. Temiz olmazsaydım ne dönebilirdim, ne üniversite yönetebilirdim, ne il ne de Büyükşehir Belediye Başkanı olabilirdim.
Pekala.
Ama Türkiye'de şu anda Mahkemeler ne kadar bağımsızsa o zaman gerçek bağımsızdı.
Artı 30.
Biz o mahkemelerden temizlenip geri geldik. YÖK'ten de temizlenip geldik. Hiçbir sıkıntımız olmadı. Ama idealist olmak bazen sıkıntılarıyla birlikte getiriyor. O zaman bizim yanımızda bir müstahdem bile yoktu. Onları bile biz taşıyorduk tıp fakültesini kurabilmek için. Ama hiçbir iyilik cezasız kalmıyor.